Crowalt'a bir kayıp koloni bulmaya geldin. Ama bu aslında senin için bir maceradan çok daha fazlası. Tabii başarabilirsen. Fakat ne kadar tuhaf bir şeye bulaştığının farkında değilsin. O seni uyarmıştı ama emin ol, o bile bu kadarını tahmin edemezdi. Bugün 1500'lü yıllarda bir maceracıyız ve kayıp bir koloniyi arıyoruz Amerika kıtasında. Buraya gelip buradaki ufak bir yerleşkede bu koloninin izini süreceğiz. Şöyle yeni oyun diyelim. 1587'deki ilk koloniciler Roanoke'da kayıplara karıştı. Geriye sadece ağaca kazılı bir yazı bıraktılar. Crowalt. 150 yıl sonra bir maceraperest bu gizemin peşine düşüyor. Okyanusun zorlu fırtınalarını aşıp Crowalt'a ayak basıyor. Ne yolculuktu ama. Bu yolculuğun paramın büyük bir kısmını bitireceğini biliyordum fakat kaptanı sırf bir kişiyi indirmesi için ikna etmenin bütün kesemi boşaltacağını da tahmin etmemiştim. Yine de bu fırtınada buraya yanaşabilmesi gerçekten beceri isteyen bir iş. Tüm zorluklarına rağmen buna değeceğini şimdiden hissediyorum. Artık kendi keşiflerimin peşinde koşma zamanı. Crowalt kendimi bulduğum yer olacak. Bunu biliyorum. Şimdi geceyi geçirecek bir yer bulmalıyım. Bununla etrafı gözlüyoruz. Bununla diyalog, etkileşim. Bununla zaten tıklıyoruz, yürütüyoruz, envanter, günlük, etkileşime geçebileceğimiz şeyleri görmek için bununla da işte birleştirme şeyleri falan filan. Şöyle çift tıkladığımızda da daha hızlı yürüyor karakterimiz. Şurada bir kilit var. Bunu açamadım yani herhalde bu noktada açılmıyor. Şurada bir kutumuz var. Alet kutusu. Tıklayalım. Bir anahtarı olmalı. Şuradaki ufak kayanın altında anahtarı var. Bunu hemen açıyoruz ve içinden çekiç ve kerpeten aldık. Şunu denedim ben. Sonra zaten saldım oyunu. Bak nerede? Şunları açmayı falan denedim. Belki olur diye ama olmadı. Buradaki kilidi falan da açamıyoruz hiçbiriyle. Neyse şurada da terk edilmiş bir kayık var. Uzun süredir kullanılmamış gibi görünüyor ama brandası çivili. Kerpetenle hemen sök kardeşim. Zaman zaman envanterindeki eşyaları birleştirmen gerekebilir. Tamam açalım. Ahşap plaka. Taze balık yazan bir plaka aldık. Buradan da artık kasabaya gidiyoruz. Crowalt. Git bakalım. Burada bir ev var. Sahibi oldukça güzel bir ev yapmış. Sadece fırtınanın altında ve o sarmaşık iziyle biraz korkutucu görünebiliyor. Evet, güzel bir ev. Ahşap evleri ben çok severim. Burada da bir çiftlik evi var. Bölgesini oldukça verimli kullanmış. Bölgemden uzak dur. Yazılı. Tamam. Riley'nin tabelası. Adeta kasabanın kalbi niteliğinde bir yer. Burada fıçılar var. İçki fıçısı. Burası bir han. Buraya gireceğiz. Uyarı tabelası ıslak ayakkabıyla girilmez. Yandaki tabela gayet açık. Daha fazla ıslanmadan bir çaresine bakmalıyım. Ayaklarımın ya da mesajın. O zaman bunu al, buraya yapıştır. Bir de bir güzel çivile. Al bakayım.
Şimdi içeri geçebiliriz. Ah, şimşeklerin gürültüsü bile insanı yormaya yetiyor. Sonunda kapalı ve sıcak bir yer. Ah, şu kadın Riley olmalı. Onunla konuşarak bir oda tutabilirim. Merhaba Riley. Ben bir oda tutmak istiyorum da. Merhaba. Sen Riley olmalısın. Sen de dahi falan olmalısın. Ya nereden bileyim bacım? Belki de oradan random bir tane kadınsın yani. Allah Allah. Söyle, böylesine fırtınalı bir gecede seni buraya getiren nedir? Sana ne diye bir seçenek yok mu? Yok. Ben bir maceracıyım. Evet, kayıp koloninin peşindeyim. Şu hazine peşinde koşan çılgınlardansan arada bir adaya gelen korsanlarla iyi anlaşabilirsin. Değilsen de kayıp bir koloni bulmakta zorlanabileceğini düşünüyorum. Yok yok, hazine peşinde falan değilim. Anlaşılan sen de aradığım şey hakkında pek bilgi sahibi değilsin. Bak, en iyisi bana bir oda ver. Ben de seni daha fazla meşgul etmeyeyim. Hem epey yorgunum. Üst katta en sağ köşedeki odayı alabilirsin. Anahtar da yukarıda bir yerlerde olacak. Ne de olsa küçük bir kasabayız. Ortalıkta pek fazla tehdit yok. Sen de öyle olmadığına emin olsan iyi edersin. Hiç şüphen olmasın, ben tehdit değilim. Tamam, güzel. Öyleleri daha sorunsuz yaşar. Aynen, teşekkürler. Ben gidiyorum. Üst kat. Ha bu arada videodan keyif alıyorsan beğenmeyi unutma, olur mu? Çünkü YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor. Teşekkür ederim. Burası alt kat gibi değil ama soğukmuş. En sağdaki kapı dedi. Yine de bakalım hepsine. Vazo. Şimdi bir de anahtar arayacağız. Buna da bakalım. Bunda da bir şey yok. Çekmecelerde olabilir. Bomboş, bomboş. Oyuncak bebek, fırça, kitap. Aa, burada. Bunu al. Tablo. Göz kamaştırıcı. Şuradaki odamızı açalım. Güzel bir oda. Dediğim gibi ahşap yapıları çok seviyorum. Tamam, bak bakalım buralara. Aa, maymuncuk. Al. Diğer kapıları açayım bununla. İncil var. Bu da tarot kartı. Bir eser listene eklendi. Eserler ana hikaye ilerlemesine bağımsız olan ekstra içerikler. Yine de kasabanın geçmişiyle alakalı bilgi verir falan filan. Tamam, çok işimize yaramayacak yani. Şurada ne var? Gaz lambası, gömlek. Aa, düğmeler düştü. Düğme mi aldık? Tamam. Burada bir harita var. Nerenin olduğunu bilmiyoruz. Burada da bir afiş var. Jacob Hill, ip cambazı demek buralara bir zamanlar sirk de gelmiş. Tamam. Biz yatalım. Sağlam bir uyku çekmeliyim. Hadi bakalım. Sabah gideceğim, o kapıları deneyeceğim maymuncukla açmayı. Ne oldu? Rüya mı görüyoruz? Kaderinle tanışacağın yerdesin genç adam. Yaklaş bana. Yaklaşayım. Crowalt'a bir kayıp koloni bulmaya geldin. Ama bu aslında senin için bir maceradan çok daha fazlası. Uzun zamandır arzuladığım bir şey. Bu senin ustan yanında olmadan yapacağın ilk keşif olacak. Tabii başarabilirsen. Fakat ne kadar tuhaf bir şeye bulaştığının farkında değilsin. O seni uyarmıştı ama emin ol, o bile bu kadarını tahmin edemezdi. Sen tüm bunları nereden biliyorsun? Sen de kimsin? Crowalt'ta cevaplaman gereken yeterince fazla soru olacak. Bunları arttırma derim. Bu bezi al ve kaderine daha yakından bakmak istiyorsan mezar taşlarını temizle. Hayda. Temizleyelim. Bez. Temizle bakayım mezar taşını, ne çıkacak? Bez burayı temizlemek için fazla kuru. Bir de bezi mi ıslatacağız? Al, ıslat.
Hey, adam öylece yok mu oldu? Bezi ıslatınca adam gitti. Tüm bu olanlara bir anlam vermekte zorlanıyorum. Kral boş ver ya. Temizle bakayım. Ras. Bu da nesi böyle? Sil bakalım bunu da. Ne yazıyor? Okuyamıyorum. <gasps> Riley. Riley az önce konuştuğumuz uyuz hancı kadın. Acaba bu şeyle bir bağlantıları falan mı var? Ama hiç yok gibiydi yani. Hiç umursamadı çünkü dediğimizi. Dedik hani kayıp koloni falan. Hiç sallamadı kral. Ama demek ki bir şey var. Ne? TAWR görüyorum. Tava mı? Tavır mı? Öyle bir şey. Okuyamadım. Son olarak bunu da temizle bakalım. Buradan da Walton geldi. Bu da ne? Yeni bir taş belirdi. Acaba bu kime ait? Bize ait bence. Klişe olacak bir tık ama buraya yeni geldik falan ya. Muhtemelen ya bize ya da işte bu kolonide bulacağımız önemli bir kişi vardır. Ona aittir en son ismini göreceğimiz. Yani o da olabilir. Heh, dediğim gibi bize aitmiş. Karakterimiz panikledi ve terlemeye başladı. Bu gerçek olamaz. Neler oluyor, bu imkansız. Neredeysen ortaya çık. Bana burada neler döndüğünü söyle. Kimse ortaya çıkmıyor kral. Diğer taşlar yok oldu ve bizim taşımıza doğru yaklaştı kamera. Aman tanrım. Neyse ki sadece bir kabusmuş. Yolculuk beni epey fazla yormuş olmalı. Umarım bu sefer doğru düzgün bir uyku çekebilirim. Bu arada şeyi söyledim mi hatırlamıyorum. Yerli bir oyun bu. Ben de sonradan öğrendim. Bu tarz yerli oyunların olduğunu da görmek güzel. Umarım daha da gelişir. Yenilenmiş gibiyim. Artık işe koyulma zamanı. Tamam. İşe koyulacağız. Önce maymuncukla şu kapıları açmayı deneyeceğim tabii ki. Maymuncuk aç bakayım. Hiç hoş bir hareket olmazdı. Ya bana ne? Olmasın, aç. Bunu aç. Bunu da açmayacak. Açmadı. Üf, ne anlamı var o zaman? Riley, ne haber? Dün rüyamda seni gördüm ha, haberin olsun, mezar taşı falan. Günaydın Riley, gerçekten harika bir yerim var. Harika bir uyku çektim. Bunu duyduğuma sevindim. Zaten aksi yönde bir cümleyi de kabul etmezdim. Ne soralım? Bu dışarıdan gelen oluyor mu çok? Genellikle ticaret için yanaşan gemiler oluyor. Arada bir Edward ve tayfası gelir. Edward şu köşede oturan tek gözü. Ha bu Edward. Onlarla aramızın iyi olması sayesinde başka bir korsan gemisinin buraya yanaşmasına da izin vermezler. Senin gibiler pek fazla uğramaz. Yerli bölgesi var mı buralarda? Evet, bu bölgeyi bir kabileyle paylaşıyoruz. Sonradan gelenler biz olduğumuz için gayet anlaşılır bir durum. Aslında makul insanlar gibiler fakat onlarla iletişimimizi Vali Walton kontrol ediyor. Walton! Onun da ismi vardı mezar taşında ve valiymiş adam. Benim ilişkilerim de ticaretten öteye geçmiyor. Anlaşılan Bay Walton'la tanışmam gerekecek. Açıkçası yerlilerle ilgili biraz içim rahatlamış oldu. Beni alakadar etmez. Bu arada bir geceden fazla kalacaksan bir haftaya kadarki süren için 2 şilin ödemelisin. Dün yorgun olduğun için başını ağrıtmak istemedim fakat şu an paramı vermeden bu kapının dışına bir adım dahi atamazsın. Bunun için bana biraz daha zaman tanırsın diye düşünmüştüm. Üstümde bir şilin var eğer kabul edersen. İstisna yok. Tanıdıklara bile yapmadığım ayrıcalığı senin gibi yabancıya yapmam. Ayrıca bu gibi yerlerde para kazanmanın farklı yolları oluyor. Harekete geçsen iyi edersin. Ya kral, nereden kazanacağım para ya? Hey Riley, benden istediklerini getirdim. Kırılmamaları için şu kutuya koydum. Ras.
Tamam, bunun da ismini gördük mezarda. Demek ki Riley, Russ, Walton, bu üçüyle bir işimiz olacak bizim bu çözümle alakalı ama ödemesini yapmıştım. Ne ödedin ki acaba? Kırılmamaları. Ha bak kutu burada. Kırılmamaları için dedi. Ödeme konusunda endişelenmene gerek yok. Bunu kolaylıkla halledebilirim. Sen kimsin? Albert. Bu arada ben bir tüccarım. Crowalt benim duraklarımdan biri. İsmim de Albert. Memnun oldum. Peki ben de memnun oldum. Daha da önemlisi sana asıl hedefinle alakalı da yardımcı olabilirim. Evet, Riley bana senden ve kayıp koloniyi arayışından bahsetti. Sahi mi? Her ne kadar uğraşmayı göze almış olsam da böyle bir kolaylık işime gelir doğrusu. Sahi mi? Her ne kadar uğraşmayı göze almış olsam da böyle bir kolaylık işime gelir doğrusu. Elbette lafı bile olmaz. Sadece sesimizi alçak tutalım da etraftakiler duymasın. Sadece sen de bir konuda bana yardımcı olursan. Biraz riskli bir iş. A, teşekkürler, ben almayayım. Riske girmek için biraz fazla yabancıyım. Ödemeyi halletmenin başka bir yolunu bulurum. Sen bilirsin, teklifim her zaman geçerli. Bu kasabada tanıdık bir elin sana çok faydalı olacağını eninde sonunda anlayacaksın. Riley sen ne diyorsun ya? Zaten hiçbir yerden para kazanamıyorum. Bak itiraf etmeliyim ki çok da zararlı birine benzemiyorsun. Bu yüzden sana kolaylık olması için teklifte bulunacağım. Bir işi halletmek için kısa süreliğine ayrılmam lazım. Ben gelene kadar içki servisine bakabilir misin? İstemiyorum ya. Ben bu adamın teklifini kabul edeceğim. İstemiyorum. Sanırım daha bana göre bir yol bulabilirim. Evet, barmenlikte yeterince iyi değilim. Sen bilirsin, ödemeyi bekliyor olacağım. Ha bekle. Kral ben teklifini düşünüyorum. Nasıl kabul edeceğim? Edemiyorum. Ya illa bunu mu kabul edeceğim yani şu anda? Abi o zaman niye reddettiriyorsun ki madem kabul edeceğim yani? Al teklifini değerlendirdim, barmenlik yapmak istiyorum. E madem beni buna döndüreceksin niye çıkardın ki? Anlamadım yani. Peki o zaman bu tarafa geç. Dinle. Kasaba halkı erken saatlerde içmeye başlamayı sever. Burası birazdan epey kalabalık olur. Bizim sıkıntımızsa bu talebi karşılayamama ihtimalimizin olması. Yani mevcut bira stoğumuz yetersiz kalabilir. Ben gelene kadar biraz su da kullanarak durumu idare etmeye çalış. Biraları su katarak üretmemi istiyorsun. Tamam. Müşterileri kandırayım aynen. Şş, sesini alçalt. Bu kasabada bir başına mekan işletmenin ne kadar zor olduğunu tahmin edebiliyor musun? Umurumda değil Riley. Gerçekten. Sadece yapman gerekeni yap. Sana güveniyorum, işe koyul. Her müşteri istediği sertlikte birayı sözleriyle tanımlar. Bardağın dilediğin kadar kısmını suyla doldurarak minimum miktarda birayla müşterileri tatmin etmeye çalış. Aa bak kutu gitti. Kutu gitti, gördünüz mü? En son ne geldi? Bir adam geldi, ben limana gideyim dedi ve kutuyu da aldı gitti abi. Seni buralarda görmemiştim ama geleceğini sanki hissetmiş gibiyim. Tamam, sana da şöyle full doldurayım. Bak kutuyu götürdüler.
O yüzden limana gidip bakmam gerekecek. Adam limana gideceğini söyledi çünkü. Nereye gittiğine dikkat et, yolun aydınlık olsun. Eyvallah dedem. Riley gelmişsin. Gördüğün gibi her şeyi sorunsuz hallettim. Görüyorum. Russ'ın bıraktığı kutunun kaybolduğunu da görebiliyorum. Yaptığın işi hiçe sayıyorum. Çalınmasına nasıl izin verirsin? Ya valla benlik bir şey yok. Adam geldi aldı. Gördüm de bir şey yapamadım. Bu beni ilgilendirmiyor. Ödemeni yap. Benimle aranın bozulmasını istemezsin. Ya ablacığım tamam da bana ne yani? Sen de hayatında ilk kez gördüğün bir adama dükkana emanet etmezsin herhalde. Bak korsana çok güveniyorsun. Ona ver, piyaniste ver, şu adama ver. Tamam halledeceğim tamam. Abicim artık senin işini bir konuşalım ya. Vallahi bak abla da bana para vermedi. Yok mu? Hala mı? Tamam. Merhaba beyefendi. Aloha parlak çocuk. Benimle herhangi bir şeyin iddiasına girer misiniz? Bir şilin koyabilirim. Parana ihtiyacımız yok. Son vurgunumuz yeterince iyiydi. Öyle değil mi Jack? Hem de epey. <laughs> Sadece seni ne kadar adam yerine koyacağımıza karar vermek için bir tur el üstünde bıçak denemeni izleyebiliriz. 5 turda 5 kereden fazla kendini yaralamazsan bir şilin veririz. Tamam ver. Tamam ver, yapacağım. Şöyle yön tuşlarıyla yukarı, sol, aşağı, sol. Bunu birkaç sefer yapacağız herhalde. Elime sapladım. Hah tamam, yara oldu elim. Güzel. Mesela bu yara oyunun herhangi bir yerinde karşımıza çıkacak mı bakalım. Aa işte elim acıdı da şöyle oldu da böyle oldu da falan bir şey diyecek mi karakterimiz? Hatta bir tane daha yanlış yapalım şöyle. Aynı parmağa denk gelsin. Heh güzel. Nasıl olsa 5 tane hata yapma hakkımız var. Nasıl olur, daha önce hiç denemediğini söylemiştin. Denemedim zaten, 2 tane de elime sapladım. Edward, gerçekten ben hayatında doğru düzgün bıçak tutmuş biri bile değilim. Daha fazla yalan konuşma. Edward ne diyorsa doğrudur. Yıkıl karşımızdan. Abi böyle bir şey var mı ya? Yaparsam para vereceğiz dediniz. Yaptım. Bir de diyorsun ki hayatında ilk defa yapmış olamazsın. Ulan elime sapladım ya 2 kere. Riley para vermiyorlar ya. Borcumu ödemek için Albert'la konuşmaktan başka seçeneğim kalmadı. Peki niye bana bunu yaptırdın ki oyun o zaman? Yani teklifin hala geçerli mi kankam? Fikrini mi değiştirdin? Şansın yaver gitmedi mi? Elbette geçerli. Bana kayıp koloni hakkında yardım edecek misin? Edeceğim. Hatta bana güvenmen için seni heyecanlandıracak bir şey vereceğim. Al bakalım. Ne verdi? Yeni bir eser. Bu gerçekten kraliçenin Roanoke kolonisi için verdiği ferman mı? Tam olarak öyle. Gerçekten muhteşem. Bu kadar hızlı ilerleme kaydetmeyi beklemiyordum. Devamı da gelecek. Şimdi gelelim benim için yapacağın işe. Bu kraliçe 1. Elizabeth'in bu bizim aradığımız koloni hakkında verdiği fermanmış. Şu keseyi ona teslim et. Sana bir ev tarif edecek. O evin önünde benimle buluş. Orayı kaçırdım da anahtarı da almayı unutma. Dur bir dakika. Tekrar sorabilir miyim? Sorsam soramıyorum. Günlüğüme bakayım. Pazar meydanında bir adamla buluşup Albert'ın bana verdiği keseyi teslim etmem gerekiyor. Tamam. Ne yapacağımızı biliyoruz. Buradan çıkabiliriz artık. Şimdi pazar meydanına doğru yola çıkmamız lazım. İlerle bakalım şöyle. Marketplace. Tamam burası. Selam dayı, ne satıyorsun? Aa, Ras. Çok müşterin oluyor mu? Aletlerin fiyatı. Sorayım. Her biri birer şilin, her biri usta işi. Hem de en iyi yerli savaşçıların elinden çıkma. Yo ben almak istiyorum. Al bakayım.
Alamıyoruz tabii ki. Şöyle bir ilerle. Yeşil şapkalı adam bu kim? Merhaba, Albert'ın bahsettiği kişi sen olmalısın. Ha, bu adam. Evet, Albert birini göndereceğini söylemişti. Sanırım senden bir anahtar almam gerekiyor. Öncelikle şu vaat ettiği keseyi bir görelim. Al bakalım kese. Güzel, tam da söz verdiği gibi. Şimdi işte anahtar. Kasaba meydanının en sağında, kasaba müzesinin sağındaki ev benim evim. Albert da bu parayı onun için verdi. Ev için mi? Evet, bu zamana kadar bana hiç uğur getirmedi. Açıkçası Crowalt'ın kendisinin de pek uğur getirdiğini söyleyemem. Eski kıtadaki yoksulluğun ardından burada bir kurtuluş bulurum diye ummuştum ve birkaç yıl evvel buraya yerleştim. Bu adam kalkmış gelmiş Avrupa'dan yeni bir kıta keşfedildi diye burada yeni bir hayat kurmaya çalışmış ama pek de iyi olmamış anlaşılan. Yolunda gitmeyen çok şey var, artık umurumda değil, ilk gemiyle buradan ayrılacağım dedi. Biz bir de limana gidecektik. Görüşürüz kankam. Dur bir dakika, burada da bir şey var. Bu nedir? Kovayı indirdik kuyuya. Çek bakayım. Kova suyla doldu. İçine bir şilin atsam, düğme atsam, çekiçle vursam. Tamam, olmuyor hiçbir şey. Şimdi bir kere Riley'nin kutusu çalındı. Bizim bu kutuyu bulmamız lazım. Onun için limana gidip bakabiliriz. Bir de tabii ki ana görevimiz olan şu ev anahtarıyla satın aldığımız eve gideceğiz. Daha doğrusu Albert'ın aldığı eve gideceğiz. Onun bize verdiği görevi tamamlayacağız. Limanda kimse var mı çok merak ediyorum. Çünkü o adam kutuyu çalmadan önce limana gideceğini söylemişti. Aha burada. Ne yapıyorsun? Kafasını kaldıracak hali yok. Üstünü ara. Gidin gidin. Ulan arasana adamın üstünü, çekiçle vur. Abi ne yapayım ki? Düğme önünü mü ilikleyeyim? Siz gerçek değilsiniz. Siz gerçek değilsiniz. Ulan ne oluyor? Şilin vereyim sana. Uyandığında dileniyor olursa belki. Hayır abi ya. Hiçbir şey yapamıyorum adama. Burada bir gemi var mı? Aa gemi. Korsan gemisi. Bakalım. Bardaki korsanların gemisi olmalı. Bu gemiye çıkmanın bir yolunu bulabilir miyim acaba? Şu adamın üstünden kutuyu alamıyoruz ya. Ben ona çıldırıyorum ya şu anda. Neyse dönelim bakalım. Oyun güzel ilerliyor. Yani beni bir merak ettirmiyor değil. Sadece hani tek bir yoldan ilerliyor oyun ama çok seçenek sunuyormuş gibi davranıyor. Yani birazcık canımı bu sıktı. Bir de alakasız, gereksiz şeyler yaptırıyor bazen. Mesela mezar taşlarını niye 50 kere ıslatıp siliyoruz? Yani bunun ne amacı var? Bir kere ıslattın, tamam. Mantıklı. Kürek. Al bakayım. Ama sonra niye her seferinde ıslattırıyorsun ki? Ne anlamı var? Yani mesela o saçmaydı, onu söyleyeyim. Ne diye gireyim ki? Burası valinin ofisiymiş. Tamam, burada işimiz yok şimdilik. Burası da müze. İçeriden çekiç sesleri geliyor. Görünüşe göre içeride devam etmekte olan bir tadilat var. Tamam. Evde burası. Albert da burada bizi bekliyor. Evet, istediğin gibi keseyi adama teslim ettim ve anahtarı da getirdim. Bu ortaklık ikimize de yarayacak diyelim. Akıllı adamlarla iş yapmayı severim. Şimdi gelelim bundan sonrasına. O adamdan aldığın anahtarla bu eve girmeni istiyorum. Bu evin nasıl bir önemi var?
Şimdilik detaylara tamamen hakim olmana gerek yok. Sadece yapman gerekenleri anlatacağım. Buraya gelirken kasaba müzesini görmüşsündür, evet. Orası kasaba halkının buranın kuruluşundan beri ortak mirasını biriktirdikleri bir yerdir. Kitaplar, günlükler, eski eşyalar. Dolayısıyla şu an içeri kimse almıyorlar. Çünkü neden? Tadilat var. Orada benim elimde olması gereken bir şey var. Senin elinde olması gerekiyorsa neden orada? Çok haklı bir soru. Bu uzun hikaye. Ama bana güvenmelisin. İstediğim şey bir parşömen. Senin istediğinin üstünde tüy var. Kırmızı renkli. Tamam. Mühürlü olduğunu biliyorum. Bana getirdiğinde açılmamış olsun. Tamam. Bu evin altında çok eskiden kazılmış bir tünel var. Onu kullanarak kasaba müzesine geçebilirsin. Ya bu doğru değil desem de yaptıracağını bildiğim için yani öyle anlaşılıyor. O yüzden bunu yapacağım diyelim direkt. Sen öncelikle bu işi hallet. Birkaç işimi hallettikten sonra Riley'nin yerinde seni bekliyor olacağım. Tamam. Şimdi biz yapacağımızı yapacağız. Ondan sonra da gidip Riley'nin yerinde Albert'la buluşacağız. Tamam, adama güveniyorsun çünkü eline ferman verdi falan filan. Anahtarı kullanman gerek, pardon. Şimdi eve girdik. Burada bir ayı kafası var. Ayı var komple hatta. Çivi bulduk ağzında. Alalım yanımıza. Kafes. Belki lazım olur. Al bakalım. Şurada bir şey var. Alet tutacağı. Bunu da alalım. Ok ve yay var ya. Şunu alsak keşke. Ama alamıyoruz. Bıçağı al. Bıçağı da almıyorsun. Başka da herhangi bir şey yok. Şu an space'e basıyorum. Bir şey olmuyor. Alt kata inelim. Şurada ıvır zıvır var. Bir avcının doğadan toplayabileceği nitelikte şeyler. Şurada da odunlar varmış. Ne yapalım bunlara? Yanımda mı götüreceğim? Aa, alet bıçağı. Al bakayım. Hemen şunları birleştir. Testeremiz oldu. Başka bir şey var mı? Yok. Şurayı açacağız. Bence şununla açarsın ya. Levye değil mi bu? Açmıyor mu? Tamam, o zaman testereyle kes. Peki bu gizli geçidin olduğunu kimse bilmiyor mu? Yani mesela evin eski sahibi bunu bilmeme ihtimali yoktur herhalde. Sembol. Acaba bir şeyle bağlantısı mı var? Bilmem. Yuvarlak içinde artı var. Yuvarlak diyelim. Tamam. Şurada bir delik var. Duvardaki renkli taşların bazıları eksik. Elimin yetişmesi imkansız. Duvardaki deliklerle uyuşuyor. Tamam, bunları koyacağız. Ama elinle yetişemiyorsun. Ne var üstümde? Kerpeten. Olmadı. Kürek olabilir mi? Güzel. Sembol. Tak buraya. İşte oldu. Ne var üstünde? Üçgen. Yuvarlak üçgen. Peki. Bunu al. Elinde yetişemiyorsun. Kürekle yetiş. Şöyle. Oraya yetişemem. Kafesle falan ne alaka bilmiyorum ki. Yani buradan zaten geçemem. Buradan geçmek için bir şey yapmam lazım. Bir şey mi kaçırdık geride? Çivi, çekiç. Bir geri dönelim. Burada mı bir şey var? Aa bak, büyük tahta. Küçük tahta. Bunlardan köprü yapacaksın o zaman. Aynen öyle. Tamam. Bunlar yoktu ama az önce. Çekiç kırıldı. Amma da eskiymiş. Neyse ki kırılıp düşmeden önce şu çivileri çakana kadar dayandı. Çekicimiz gitti. Dur abi, üst kata çıkma ya. Yürü bakayım buradan. Şimdi yuvarlak üçgen dedik. Uzun sağlam tahtayı da Buraya koy. Ondan sonra şunu al. Ve bunu da deliğe yerleştirelim. İşte oldu. Yuvarlak üçgen, ters çizgili üçgen, ters üçgen ve normal üçgen ama çizgili. Sırasıyla mı tıklayacağız? Yuvarlak, üçgen, ters çizgili üçgen, ters üçgen, normal üçgenin çizgilisi ve gizli geçit açıldı.